Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber indirimli bir araç inceleyeceğiz ve bu araçta hem offroad yapabileceğiz, hem suların içerisine gidebileceğiz, hem de normal yolda sürebileceğiz. Evet dostlar, bu arabayı size göstereyim hangi araba olduğunu. Araba biraz parçalandı. Daha doğrusu ben parçaladım. Gördüğünüz gibi böyle bir araba. Birazdan bir modifiyesini yapacağız. Çok güzel bir araba yapacağız kendisini. İndirim kısmında yan tarafta göstereyim. Eğer sizler de bunu satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bu arabayı bilen biliyor zaten. Mükemmel hızda ve güzel offroad yapıyor. Güzel dağlara tırmanıyor. Bilginiz olsun. Bu arada aboneliklerim siliniyor. Neden siliniyor bilmiyorum. YouTube mesela sahte aboneleri siliyor. Yani bir abone olmak istiyorsanız herkesin telefondan abone oluyorsunuz ya. Orada da yorum yaparsanız abonelikler silinmez, bilginiz olsun. Arabamızın modifiye kısmına götüreceğiz. Modifiyesini yapacağız. Mükemmel bir şekilde modifiyesini tasarlayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, hızlı bir şekilde modifiye yerine gidiyorum. Daha gece değil. Biliyorsunuz gece araba güzel görünmüyor. Hemen hızlı bir şekilde arabamızı modifiye yapıp dışarıya çıkartacağım. Evet, modifiye kısmına koyduk arkadaşlar birazdan. Evet dostlar, bakalım arabamızı nasıl bir modifiye yapacağız. Hemen bir binelim. Peresini şimdi ön tamponlarını zaten fullleyeceğiz abi. Aynı bu şekilde fullleyeceğiz zaten. Böyle yaptığın zaman tam offroad arabasına benziyor. Arkasına bence bu tekerleklerden koyalım bir tane. İçine gördüğün ne koyduk arkadaşlar şuraya. Enginesini fullledik. Kim tekrar? Fullmüş, tamam. Korna gerek yok. Tamam, ışıklar gerek var abi. Alt ışıklara da gerek var. Red yapacağım alt ışıkları. Alt ışıkları red yaptım. Altta e, normal ışıkları da boyayabiliyor muyuz bakalım. Galiba normal ışıklarda boyayabiliyorduk arkadaşlar. Hemen tekrar bakacağım. Onları da kırmızı yapacağım. Tamam. Güzel oldu. Plakayı tabii ki normal plaka. Renk kısmında bence böyle kalsın. Güzel renk. Çünkü kırmızı iyidir. Tamam, iki tane tekerlek taşısın. Sonuçta bir dağ arabası abi. İki tane tekerlek ta- e, taşıması daha mantıklı bence. Full indirelim. Transfer güzel. Turbo. En sevdiğim. Şimdi arkadaşlar burada bir offroad tekerleği takmamız lazım. Ama hangi tekerleklerden takalım? Ona bir karar verelim. Tamam, böyle takalım. Güzel. Bunu kesin de takalım abi.
Kırmızı yapalım ama şurada bir renk biraz tuhafıma kaçtı. Ona bir bakmam gerekiyor. Tekrar renk. Şurası. Parlaklığa vuracağım bunu birazdan. Daha güzel olacak. Hemen bir parlaklığa vurayım şunu. Nerede parlaklık? Tamam, bakın daha güzel oldu araba. Ya da şunu yapayım. Tamam. Fazla parlamasın. Camı biraz karartabilirim bence. Fazla değil. Tamam. Arabamız mükemmel oldu biliyorum. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arabamızı dışarı çıkartacağız. Dışarıda süreceğiz aracımızı. Bakalım dışarıda nasıl sürülüyor. Halen gece değil, görüyorsunuz mükemmel şekilde. Hala gündüz. Kırmızı yaptık. Alt, altlarını da kırmızı yaptık bakın. Araba mükemmel olmuş. Bakalım sürüşü nasıl? Hızlı mı gidiyor? Yavaş mı gidiyor? Bakalım. Bayağı hızlı gidiyor bence. Fazla basmaya korkuyorum. Şimdi bir yerlere vurmak istemiyorum arabayı. Offroad yapacağız daha. Araba bayağı hızlı gidiyor. Bu en az yüz kırk falan basıyordur bence ya. Ya yüz kırk ya yüz. Bakalım. Ha, öyle işte. O kadar falan çıkıyor işte. Dediğim gibi ya yüz ya yüz kırk falan basıyordur. O yüzden fazla denemedim. Şimdi buradan bir yavaş yavaş offroad yapalım. Çünkü araba bir offroad arabası arkadaşlar. Evet. Çok güzel indi arabamız. Şimdi arabayı buradan bir yerden tekrar yukarıya çıkartacağız. Hızlı bir şekilde gidiyorum abi. Şuradan tekrar yukarıya çıkalım. Mükemmel araba ya gerçekten. Güneş gözüme vuruyor. Güzel tırmanıyor araba. Bu arada arabanın fren sistemi nasılmış? Şurada deneyelim. Vallahi fren sistemi güzel değil gibi. Sıkmıyor. Heh, güzel sıktı sıktı.
Tamam, şimdi offroad yerine getirdim aracımızı. Burayı bilen biliyor zaten. Burada benim Fall City var. Sizler de burada almak isterseniz alabilirsiniz. Buraya getireyim dedim. Burada süreyim dedim arabayı. Araba burada gerçekten güzel sürülüyor. Ama bakın fren sistemi konusunda biraz kötü araba. Yani normal şekilde offroadlarda güzel aslında ama fren sistemi konusunda kötü, bakalım. Arka ile ön çekişli mi aracımız? Şöyle bir bakalım, buradan bir bakalım. Araba sadece arka çekişti abi. Yani arkadan güç veriyor, alıyor bak. Araba arkadan güç alıyor. Şimdi buradan bir bakalım. Burada bir sürelim falan da var. Su testini de yapalım burada bunun. Normalde burası, buranın suyu biraz derin. Şu önümüzdekinin yeri suyu biraz derin. Bakalım. Su neredeyse içinde kaybolacaktı. Ama önden kalktığı için önden kalktığı zaman kaybolmadı. Kendini kurtardı. Bir tekrar bakalım. Hop. Bakın, su testini geçiyor şu anda. Yani iyi iyi iyi. Sudan geçiyor abi. Araç sudan geçiyorsa mükemmel arkadaşlar. Normalde bazı arabalar orada kalıyor. Yüksek araba olmadığı halde kalmıyor. Bakın yüksek değil o kadar fazla. Normalde yüksekti. Ben e, indirdim. Araba güzel ama fren konusunda biraz... Ben zaten fren konusunda hassas olduğum için fren konusunda arabayı eğledim yani. Bir yıldız düşürdüm arabadan fren konusunda. Çünkü freni güzel sıkmıyor bakın. Normal yapsanız gene sıkmıyor bakın. Yani fren konusunda arabayı düşürdüm. Bilginiz olsun. Zaten önemli olan benim fikrimce frendir. Yani fren fazla iyi sıkmıyor. Mesela dağlar tırmanladınız, hızlı gittiniz. Bakın ben fren sıktım, halen sıkmıyor gördüğünüz gibi. Yani yavaş sıkıyor freni. Freni iyi değil arkadaşlar. Ama almak isterseniz tabii ki sizler bilirsiniz, alabilirsiniz. Araba güzel. Ama dediğim gibi fren konusunda araba pek de güzel değil arkadaşlar. Ben şöyle hızlı bir şekilde aşağı inelim. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadar da videomuzu bütün testlerini yaptım. Yani arabanın bütün testlerini yaptım. İsterseniz alabilirsiniz, isterseniz almazsınız, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi aboneler siliniyor. Mesela arkadaşlar gidiyor. Mesela kendinden abone olduğu, babasından annesinden de abone olduğu zaman bu sefer YouTube o aktif olmayan aboneyi siliyor. Haberiniz olsun. Eğer sizler de böyle yapıyorsanız arkadaşlar o hesapları aktif edin ki yani yorum yapın, bir şeyler yapın, silinmesin, bilginiz olsun. Kalın, hoşça kalın, bay bay.